Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda on ikinci sınıflar Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ikinci dönem birinci yazılı soru örneklerini sizlere bir kez daha hatırlatalım istedik. Önce klasik sorularla başlayalım. İlk sorumuz, yumuşama döneminin ortaya çıkmasında etkili olan sebepleri yazınız şeklinde bir bölüm var ki biz bu bölümleri, bu konuları işlemiştik üniteler içerisinde. O yumuşama dönemi, o soğuk savaş dönemini sona endiren, erdiren yumuşama döneminin ortaya çıkma sebeplerinden en önemlisi Amerika'nın Küba'daki o bunalımı. Dolayısıyla madde olarak ilk maddeyi Küba bunalımı yazalım arkadaşlar. Evet, Doğu ve Batı ülkeleri arasındaki bu yumuşama döneminin en önemli sebeplerinden biri Küba bunalımı. Bir diğeri ise arkadaşlar bin dokuz yüz altmış birde Alman Demokratik Cumhuriyeti'nin Berlin Duvarı'nı yapması. Şimdi bu Berlin Duvarı diye şöyle bir not alalım. Berlin Duvarı. Berlin Duvarı'nın yapılması diyelim. Bu hatırlayın bin dokuz yüz altmış birde Alman Demokratik Cumhuriyeti bu Berlin Duvarı'nı yaptı. Dolayısıyla bir yumuşama dönemine girildi. Bu da sebeplerinden biri. Bir diğeri de nükleer krizin endişe ve korkusu arkadaşlar. Nükleer silahların artık Amerika'nın Japonya'ya bomba atması, atom bombası vesaire. Dolayısıyla nükleer krizin endişe ve korkusu, buraya nükleer krizin endişe ve korkusu diyelim. İster istemez insanlar, ülkeler artık yumuşama dönemine girdiler. Çünkü yani gözlerini kırpmadan birbirlerine atom bombası atabiliyorlardı o dönemde. Evet, birinci sorumuzun e, cevaplarını bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Sınavda gelirse ki muhtemelen gelecektir bizden söylemesi. Bağlantısızlar grubunun bin dokuz yüz elli beşte Endonezya'da düzenledikleri konferansın adını yazınız şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar bu Bağlantısızlar grubu dediğimiz ülkeler Çin, Arjantin, Brezilya, Ermenistan, Bosna Hersek gibi dünyanın değişik yerlerinden ülkeler var. Bu e, Endonezya'da bir toplantı düzenlediler biliyorsunuz, konferans bin dokuz yüz elli beşte. İşte o konferansın adı Bandung Konferansı'ydı arkadaşlar. Bandung Konferansı şeklinde şöyle kısaca yazabiliriz. Diyelim ve geçelim bir başka soruya. Bu soruda <coughs> özür diliyorum. Süveyş Kanalı'nın Avrupalı güçlü devletler açısından yirminci yüzyılın ikinci yarısındaki önemini yazınız şeklindeki sorumuzun cevabı Basra devletlerinden aldıkları petrolün taşınması için önemliydi arkadaşlar. Bu Süveyş Kanalı'nın önemi nedir diye soran olursa en önemli sebebi, bir kez daha hatırlayalım. Hatta yazalım. Basra devletlerinden Aldıkları petrolün taşınması. En önemli sebebi, önemi buydu. Yani Süveyş Kanalı'nın Avrupalı devletler, güçlü devletler açısından önemi, ikinci yarıdaki özellikle yirminci yüzyılın ikinci yarısındaki önemi buydu. Yani Basra devletleri, Arap Yarımadası'ndaki, Afrika'daki o petrolleri taşımanın en güzel, en kolay yoluydu bu Süveyş Kanalı. Dolayısıyla cevabımızı da kısa bir cümleyle bu şekilde yazabiliriz bu soru için. Evet, son sorumuz nükleer silahları sınırlandırmak amacıyla bin dokuz yüz yetmiş ikide toplanan konferansın adı neydi ifadesi var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki burada da Birleşik Devletler ile Sovyetler Birliği arasında yapılan bir konferanstı bu bin dokuz yüz yetmiş ikide. Artık nükleer silahları sınırlandıralım diye. O konferansın adı neydi? Zirve Konferansı. Buraya da Zirve Konferansı yazarak bu sorunun da cevabını iki kelimeyle halletmiş, hatırlatmış olalım sizlere bir kez daha. Evet, sıradaki sorumuz yine yumuşama dönemiyle ilgili arkadaşlar. Yumuşama döneminde denizlerde ortaya çıkan sorunlar nelerdir ifadesi var. Evet, ne gibi sorunlar çıktı? Tabii yumuşama dönemi güzel bir dönem ama tabii ki sorunlar da beraberinde getirdi. Denizlerdeki sorunların en önemlisi kıta sahanlığı da arkadaşlar. Kıta sahanlığı. Ülkelerin birbirlerine uyguladığı kıta sahanlığı yani karasularıydı arkadaşlar. Birinci madde olarak bunları yazabiliriz. İkincisi boğazların kullanımı. Boğazları kim kullanacak? Sen mi, ben mi, izinli mi, izinsiz mi? Boğazların kullanımı aynı şekilde denizde yaşanan sorunlardan. Bir diğeri de denizdeki madenler arkadaşlar. Bu da çok önemli. Denizlerdeki o petrol olsun, kömür olsun, denizlerdeki madenler ve bu madenlerin kullanımı. Bunlar bizde e, hatırlatılan belli başlı maddeler arkadaşlar. Yumuşama döneminde denizlerde ortaya çıkan sorunlar nedir dendiğinde bu üçünü çok rahat yazabilirsiniz diyelim ve geçelim altıncı soruya. bin dokuz yüz seksen ikide imzalanan Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre karasuları sorunu nasıl çözümlenmiştir ifadesi var. Arkadaşlar hatırlayalım. Burada kıyı şeridi olan ülkeler üç mil olan karasularını daha sonra on iki millere çıkartarak bu e, Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre karasuları sorununu çözümlemişler arkadaşlar. Hemen yazabiliriz bunu aslında. Gerçi söyledim ama yine de yazmakta fayda var. Kıyı şeridi olan ülkeler, kıyı şeridi olan ülkeler üç mil olan karasularını daha sonra on iki mile çıkarttılar diyelim arkadaşlar. Ve böylelikle de Uluslararası Deniz Hukuku'nun sözleşmesine göre karasuları sorunu çözülmüş oldu. Önceden üç mil olan o sınırı on iki mile kadar çıkararak sorun da çözülmüş oldu böylelikle. bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı ana sebebini yazın şeklinde bir ifade var ki bunun ana sebebi neydi arkadaşlar? Yani İsrail ile Araplar niye savaşır? İsraillerin biliyorsunuz on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde gelip Filistin'de, ki şu anda hala oraları karıştırıyor biliyorsunuz. E, Filistin'de gelip de İsrail devletini kurmasıydı. Başka bir sebebi yok. En önemli sebebi bu arkadaşlar. Hemen yazalım. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail devletini kurmaları. Bu kadar basit. Yoksa savaşmaları için herhangi bir sebep yok arkadaşlar. Yani toprakları parayla satın aldı, aldı, aldı. Daha sonra devletini kurdu orada. Tabii ondan sonra Arap-İsrail Savaşı çıktı. En büyük sebebi de bu arkadaşlar. Evet, gelelim bir başka soruya. Yine bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı diyor. Ama bu sefer de bize neyi soruyor arkadaşlar? Sonuçlarından. Peki Arap-İsrail savaştı peki ama sonuçlarında neler oldu? Kim kazandı? Kim neyi kaybetti? Bunlara da şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Burada İsrail devleti karlı çıktı. Neden karlı çıktı? Çünkü savaşı kazandı. Araplara karşı yapmış olduğu savaşı kazandı ve devletinin artık orada olacağını tasdikledi. Birinci en güzel, en önemli sonucu bu. En güzel demeyelim, en önemli sonucu bu. Bir diğerinde arkadaşlar İsrail'le birlikte İsrail'e yardımcı olan Ürdün'de toprak kazandı. Dolayısıyla buraya Ürdün'de toprak kazandı. Sonuçlarından, önemli sonuçlarından biri bu. Bir diğerinde de arkadaşlar Arap ülkelerinde rejim değişikliğine kadar, o karışıklıklara kadar sebep olan siyasi gelişmeler yaşandı. Dolayısıyla hemen onu da yaşayalım. E, yenilen ülkelerde ne oldu? Arap ülkelerinde karışıklıklar meydana geldi. E, dolayısıyla rejim değişikliğine kadar gidildi arkadaşlar. Evet, Arap ülkelerinde karışıklıklardan dolayı rejim değişikliğine gidildi diyebiliyoruz. Çünkü yenildiler o zamanki devlet adamları. Dolayısıyla tahttan indirildi, belki de öldürüldü vesaire. Dolayısıyla rejimin değiştiği sonuçlara kadar gidildi. Şimdi bir diğerine de bakalım. bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'nda yer alan Arap devletlerini yazın. Evet, bu sefer savaştılar. Peki İsrail'le hangi Arap devleti savaştı? Bir sürü Arap devleti var. Peki onlar kimler bakalım. En önce başta Mısır var arkadaşlar. Mısır başta. Daha sonra hatırlayalım kimler, kimler vardı arkadaşlar. Suriye. En çok topraklardan biri doğalmıştı dedik. Daha sonra Ürdün. Daha sonra Lübnan.
Daha sonra Irak ve Suudi Arabistan şeklinde yazarsak bunu da sizlere hatırlatmış oluruz. Bu kadar Arap devleti İsrail'e karşı savaşmış ama maalesef yenik ayrılmışlar. Böylelikle İsrail devletinin varlığı perçinlenmiş olduğu o bölgede bin dokuz yüz kırk sekiz itibariyle. Evet, Süveyş krizi sonrası Mısır'ı işgal eden devletleri yazınız ifadesi var ki burada e, Süveyş krizinde biliyorsunuz Mısır'ı işgal eden Avrupalı devletlerin başında İngiltere geliyordu arkadaşlar. İngiltere tarihinden beri hep Orta Asya'da var zaten. Onunla birlikte tabii ki Fransa var ve bir diğeri de yine İsrail arkadaşlar. Onların hep yol arkadaşı olan Süveyş krizinde Mısır'ı işgal edenlerden biri de o. İngiltere, Fransa ve İsrail olmak üzere bizim karşımıza hep çıkmışlar. Onların karşılarına hep çıkmışlar ki bugün de hala oralarda günlerini gün ediyorlar. Biliyorsunuz ki varlıklarını sürdürüyorlar diyelim. Ve geçelim artık bir başka bölüme. Çoktan seçmeli bölümler arkadaşlar. Yine sınavların olmazsa olmazı. Hemen bakalım. SALT iki Antlaşması'nın Amerikan parlamentosu tarafından onaylanmasına neden olan olay nedir ifadesi var ki hatırlayalım hemen. Sovyetlerin Afganistan'ı işgal etmesiydi arkadaşlar. Sovyetler biliyorsunuz yine güçlü devletlerden bir sağa bir sola saldırarak topraklarını genişletme peşinde. Dolayısıyla SALT iki Antlaşması'nın Amerikan parlamentosu tarafından onaylanmasına neden oldu. O da Sovyetlerin Afganistan'ı işgali. Dolayısıyla cevap Denizli seçeneği olacak bu soruda. Dehşet dengesinin ortaya çıkmasına neden olan olay aşağıdakilerden hangisidir ifadesi var ki dehşet dengesinin bin dokuz yüz altmış iki Küba buhranı ile alakalı olduğunu üniteler içerisinde öğrendik. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı, Varşova Paktı'nın kurulması, Japonya atom bombası atılması, kırk dokuz Arap-İsrail Savaşı değil, bin dokuz yüz altmış iki Küba buhranıyla dehşet dengesinin ortaya çıkmasına neden olay olduğu bilinir. Tarih kaynaklarında cevabımız C seçeneği olacak bu soruda arkadaşlar. Diğerine bakalım. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ikiye ayrılan devletler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bakalım. Şimdi burada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra diye ikiye ayrılan diye önemli noktalara değiniyor, noktalara değiniyor. Buna dikkat ederek cevap vermemiz lazım arkadaşlar. Hindistan, Vietnam, Japonya değil. Vietnam, Almanya, Hindistan değil. Almanya, Kore, Japonya, Çin, Kore, Tayvan değil ama bizden istenen cevabın, e, sorunun cevabı Vietnam, Kore ve Almanya olmak üzere B seçeneğinde gizlenmiştir arkadaşlar. Bunu da hatırlayalım. Evet, geçiyoruz bir başka sayfaya. Evet, hızlı konuşunca tabii ki boğazımız daha gıcık oluyor bazen. Ama durmak yok. Aynen devam ediyoruz arkadaşlar. SALT bir Antlaşması aşağıdakilerden hangi antlaşma ile imzalanmıştır?
A bin dokuz yüz yetmiş dokuz Viyana, bin dokuz yüz yetmiş beş Helsinki, bin dokuz yüz altmış sekiz Washington, bin dokuz yüz elli altı Kahire, bin dokuz yüz yetmiş iki Moskova şeklinde verilen savaş tabii ki bin dokuz yüz yetmiş iki Moskova olarak, e, cevabı işaretleyelim. Uluslararası alanda ideoloji ve doktrinlerin mücadelesinin başlaması ve dünyanın iki büyük blok olarak birbirine ayrılması aşağıdakilerden hangisinin başlangıcı olarak kabul edilir? Tabii ki Soğuk Savaş değil mi? Doğu bloku ve Batı bloku ülkeler arasında yapılmış İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Diyelim ve geçelim altıncı soruya. Amerika ve Sovyetler Birliği arasında imzalanan yer altında yüz elli kilotondan fazla nükleer silahların depolanmasını ve kullanılmasını yasaklayan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Amerika ve şimdiki Rusya, o zamanki Sovyetler Birliği arasında yapılmış. Peki bu antlaşmanın adı neydi arkadaşlar? Eşik Antlaşması. Yüz elli kiloton eşiğinde kalsın, aklınızda öyle kalsın diyelim. Cevabımız C seçeneği olacak bu soruda arkadaşlar. Yedinciye bakalım. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs Cumhuriyeti kurulmuştur? <coughs> Kıbrıs Cumhuriyeti hangi anlaşmayla kuruldu arkadaşlar? Hatırlayın, bin dokuz yüz altmış Londra Antlaşması İngiltere ile yapılan. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği, diğerleri aklınızı karıştırmasın bile. bin dokuz yüz altmış Londra Antlaşması Kıbrıs'ın kurulmasını sağlamış. bin dokuz yüz elli beş yılında kurulan Bağdat Paktı'na aşağıdaki ülkelerden hangisi üye değildir? Soru köküne bakalım arkadaşlar. elli beşte kurulan Bağdat Paktı'na üye olmayan ülke verilenler içinde Türkiye üye, İngiltere üye, Pakistan üye, İran üye ama Afganistan bu üyelerden birisi değil. Onun için cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Varşova Paktı'na üye değildir? Bu sefer Varşova Paktı'ndan bahsediyoruz. Üye olmayan ülkelerden biri Bulgaristan üye zaten. Özellikle e, bu e, Balkan ülkeleri. Yugoslavya değil tabii ki. Romanya, Polonya varken arkadaşlar Yugoslavya Varşova Paktı'na üye bir ülke değil. Onun için cevabımız Bursa seçeneği olacak bu soruda. Diğerine bakıyoruz. Sovyetlerin Güneydoğu Asya'da yayılmasını engellemek amacıyla aşağıdakilerden hangisi kurulmuştur ki Afganistan'a saldırıldığını biliyoruz. Ee, Salt bir Antlaşması'nın Amerikan parlamentosu tarafından kabul etmesinin en önemli sebebiydi. Peki bu yayılmacı politikayı engellemek için aşağıdakilerden hangisi kurulmuş arkadaşlar? Hatırlayalım. Manila Paktı buradaki Sovyetlerin yayılmasını önlemeye e, hedefleyen e, pakt diyelim, anlaşma diyelim. on birinci soruya bakıyoruz. Batı Avrupa Birliği'nin kurulmasına ortam hazırlayan olay aşağıdakilerden hangisidir? Sovyetlerin Afganistan'ı işgali bu mudur arkadaşlar? Değil.
Varşova Paktı'nın kurulması değil, Yunanistan'da bir iç savaşın çıkması değil, Sovyetlerin Çekoslovakya işgali değil, Çekoslovakya'da komünizmin yayılmasıdır arkadaşlar. Batı Avrupa Birliği'nin kurulmasına ortam hazırlayan olay işte o komünizmin yayılmasıdır. Cevabımız Edirne seçeneği olacak. Çünkü Rus e, o zaman biliyorsunuz komünizmdi. Dolayısıyla Çekoslovakya'da bu komünizm yayılması Avrupa için bir tehlikeydi. Dolayısıyla buradaki sorunun cevabı E seçeneği olacak ki Batı Avrupa Birliği kuruldu buna karşılık olarak. Diyelim ve geçelim on ikinci sorumuza. Amerika Birleşik Devletleri Sovyetlerin Orta Doğu'da komünizmi yayma girişimine karşılık aldığı önlem aşağıdakilerden hangisidir ifadesi ki biraz önce söyledik. E, Manila Paktı'nı yaptılar. Çekoslovakya'da komünizme karşı Batı Avrupa Birliği kuruldu vesaire. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyetlerin e, komünizmi yayma düşüncesine karşı e, aldığı önlem e, Eisenhower doktrini şeklinde ifade edilen e, anlaşmadır arkadaşlar. Dolayısıyla bu girişime e, tamamen Rusya'nın o zamanki ismiyle Sovyetler Birliği'nin komünizmi yaymasını durdurması amaçlanıyordu. Ama ne kadar başarılı oldu tabii ki tartışılır. Cevabımız E seçeneği bu soruda. Aşağıdakilerden hangisi Sovyetlerin Avrupa'daki yayılmacı amaçlarına karşı oluşturulmuş ilk askeri tedbir özelliğini gösterir? Evet, tabii ki anlaşmalar oluyordu, tabii ki sözleşmeler oluyordu ama bu ilk askeri tedbir, bu komünizme karşı, Sovyetlerin yayılmasına karşı ilk askeri tedbir de bahsedildiği üzere Batı Avrupa Birliği arkadaşlar. Biraz önce yukarıda da söyledik. Batı Avrupa Birliği yine e, öncelikle Çekoslovakya'daki o komünizmin yayılmasıyla başladı. İlk askeri tedbir olma özelliği de taşıyor Batı Avrupa Birliği. Sovyetlerin Boğazlar, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'deki yayılmacı hedeflerine karşı alınan önlem aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki Sovyetler hem doğuya hem batıya hem güneye inme amacındaydı. Çünkü bir bölgeye sıkışmış durumda. Bir tarafa gitme, her bir tarafa gitmek uzamak durumundalardı. Hedefleri hep oydu. Hala da öyle biliyorsunuz. Rusya-Ukrayna savaşını görüyorsunuz. Yani Avrupa'ya, Akdeniz'e doğru yanaşma emelleri var. Biz bunları biliyoruz, tahmin ediyoruz. Peki Sovyetlerin Boğazlar, Ege Denizi, Doğu Akdeniz'deki yayılmacı hedeflerine karşı olan önlem aşağıdakilerden hangisidir diye sorulduğunda aklımıza Truman Doktrini gelsin arkadaşlar. Bu da yine Rusların yayılmacı politikasını engellemeye amaçlayan bir anlaşmaydı diyelim. Ve geçiyoruz bir başka sayfaya. Soğuk Savaş'ın sona ermesi hangi olayla olmuştur? Tabii ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş oldu. Peki bu Soğuk Savaş'ı sona erdiren neydi arkadaşlar? Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nin yıkılması değil mi? Bolşevik isyanıyla artık e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerinin yıkılması Soğuk Savaş'ı da e, tarihe gömmüş oldu. Böylelikle cevabımız C seçeneği olacak bu soruda.
Hitler'in iktidara gelmesinden sonra Almanya daha çok aşağıdaki antlaşmalardan hangisinin feshine yönelik adımlar atmıştı arkadaşlar? Hitler'in iktidara gelmesi biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, yenildi biliyorsunuz Osmanlı ile birlikte Almanya. Dolayısıyla Almanya'da Versay Anlaşması imzalanmıştı. Ağır bir anlaşma. Hitler bunu feshine yönelik adımlar attı. Çünkü çok ağırdı. O da cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. Paris Barış Konferansı'nda kurulan Milletler Cemiyeti'nin tüm üye ülkeler arasında eşitlikçi bir politika izlememesi ve bazı devletlerin izlediği saldırgan politikayı önleyememesinin aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı ileri sürülebilir ifadesi var. Tabii ki ayrımcılık bir şeylere e, ortam hazırlayacaktır. O da Balkan Antantı'nın imzalanması değil. Rus-Japon Savaşı'nın ortaya çıkması değil. A B D'nin Monroe Doktrinini yayınlamaması değil. Meiji Restorasyonu'nun hayata geçirmesi değil ama İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu e, ağır durumun sonucu patlak olarak İkinci Dünya Savaşı olarak karşımıza çıktı. Onun için cevabımız B seçeneği olacak bu soruda. Evet, on sekizinci soruya bakalım. Moskova Konferansı'ndan sonra yayınlanan bildirilerde müttefik devletlerin düşmanın kayıtsız koşulsuz teslim olmasından sonra barışı sürdürebilmek için bütün barış seven devletlerin eşit haklarla katılabilecekleri bir örgüt kurulmasına karar verilmişti arkadaşlar. Moskova Konferansı'ndan dolayı. Peki bu kararın aşağıdakilerden hangisinin kurulmasına ortam hazırladığı ileri sürülebilir ifadesi. Burada Birleşmiş Milletler ki hala pek de görevini yerine getiremese bile o zamanki ve hala aynı adı kullanan Birleşmiş Milletler'dir arkadaşlar. Burada hangisinin kurulmasına ortam hazırladığı söylenebilir. Birleşmiş Milletler'in kurulmasına ortam hazırladığını söyleyebiliriz. Milletler Cemiyeti, Avrupa Birliği, NATO, Varşova Paktı bunların kuruluş amaçları farklıyken bizden istenen açıklamaya göre cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar bu soruda. Gelelim artık son sayfa ve son sorularımıza. Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'nda işgal ettiği ülkeler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Tabii ki Almanya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki o yenilgiyi bir şekilde çıkarmak istiyordu. Değişik ülkelere saldırdı. Bakalım hangisi bunlardan biri değil. Bakıyorum Norveç saldırdı arkadaşlar. Polonya saldırdı ülkelerden biri. Danimarka, Çekoslovakya bunlardan biri ama Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra saldırdığı veya e, işgal ettiği devletler arasında İspanya yok. Onun için cevabımız Edirne seçeneği olacak bu soru için. bin dokuz yüz kırk beş yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne muhalefet edip dörtlü takriri yayınlayan, bakın bu dörtlü takrir çok önemli bir ipucu. Milletvekilleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Dörtlü takriri yayınlayan milletvekilleri hatırlayalım. Bunlar en önemlileri biliyorsunuz ki Celal Bayar vardı. A seçeneği bu değil. Fuat Köprülü, Refik Koraltan, Adnan Menderes varken burada bahsedilen Refik Saydam dörtlü takriri yayınlayan milletvekilleri arasında yer almaz arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneği olacak bu soru için. Ve son sorumuz bu videoda Keşmir sorunu bir. Hindistan, iki Pakistan, üç Afganistan, dört İran devletlerinden hangileri arasında sınır çatışmalarına neden olmuştur? Bakın Keşmir sorunundan bahsediyoruz. Sınır çatışmaları olan ülkeler hangileri, birbirleriyle sınır olan ülkeleri daha doğrusu hangileri, o bizden istenen cevap. Burada Keşmir sorununda arkadaşlar Hindistan'la, bakın Hindistan'la Pakistan yıllarca savaştılar biliyorsunuz. Sadece Keşmir sorunundan dolayı ve yıllarca Amerika'nın tabii ki değişik ülkelerin oyunlarıyla birbirlerine düşürülmüş Keşmir sorunundan dolayı Hindistan ve Pakistan aynı şekilde yıllarca savaşmıştır diyelim. Sınır çatışmalarına sebep olmuştur diyelim. Ve bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.